Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Anadolu Isuzu'yu inceleyeceğiz. Isuzu'da son durum ne? Düşer mi, yükselir mi? Teknik olarak bakalım. Kanalımızı takip eden arkadaşlar arzu ederlerse katıl tarafını üye olarak bizlere katkıda bulunabilirler. Hissenin geçmiş fiyat hareketlerine bakıldığında yüz yirmi iki seviyesinden önce bir düşüş kanalı yapıyor. Kırılım gelse de burada hisse yetmiş iki seviyesini aşamamasının ardından oluşan formasyon ve destek bölgesinin kırılmasının ardından düşüşlerini elli dört seviyesine kadar sürdürdüğünü görüyoruz. Devamında gördüğünüz gibi bu alçalan kanal kırılıyor, yükseliş, tekrar düşüş, tekrar yükseliş derken direnç seviyesinden gelen kar realizasyonuyla birlikte hisse bir miktar geri çekilme kaydediyor. Cuma günü de sıfır nokta on yedilik artışla elli sekiz nokta elli beş seviyesinden günlük kapanışını yaptığını görüyoruz arkadaşlar. Burada e, günlük ve haftalık aslında teknik göstergelere bakıldığında dip seviyelere yakın olduğu gözüküyor. Kısa vadede bir miktar pozitif fiyatlama oluşması için de altmış seviyesinin üstünde kalması gerekiyor arkadaşlar. O yüzden kısaca alsatçı trade eden arkadaşlar isterlerse şu anki bulunduğu seviyelerden elli sekiz ve elli yedi seviyesinden alım gerçekleştirebilir. altmış üstünde günlük kapanış görürseniz bekleyip altmış beş seviyesinden satış yapabilirsiniz. Bu da size yüzde ona yakın bir getiri sunacaktır arkadaşlar. Özellikle geri çekilmelerde elli yedi ve elli dört seviyesi destek olarak takip edilebilir. Orta ve uzun vade şirkete güvenen arkadaşlar elli sekiz elli dört seviyesi gelmesiyle de birlikte iki kademe şeklinde alım gerçekleştirip güzel bir ortalama yapabilirler. Buralardan alıp orta ve uzun vade tutacak arkadaşlar özellikle altmış beş geçilirse bekleyin, yani pozisyonunuzu koruyun ve bekle ve göre geçin. Çünkü altmış beşin kırılmasıyla birlikte direnç üstü fiyatlamalar yetmiş iki, seksen ve devam edebilirse de doksan dört seviyesi buradaki direnç seviyesi hedef fiyat olacak arkadaşlar. Bu ayrıca bu düşüşün yukarı yönlü Fibonacci düzeltme seviyelerine geliyor. Zaten hisse beklentiye paralel dediğimiz gibi orta vadede bu seviyelere ise yüzde altmışın üstünde bir getiri elde etmiş olursunuz. Buralara gelmesi durumunda da pozisyonunuzu bir gözden geçirirsiniz arkadaşlar. Piyasa koşullarına göre isterseniz devam edersiniz, isterseniz de tabii ki de pozisyonunuzu kapatabilirsiniz. Kısaca alsatçı arkadaşlar dediğim gibi elli sekiz elli yedi seviyesinden işleme girebilir. Çok fazla beklemek istemiyorsanız hemen altında elli altı seviyesini stop loss seviyesi olarak kullanabilirsiniz. Yok fazla çok fazla düşecek yeri yok derseniz de ya da bu dört puanlık düşüş sizi etkilemeyecekse de stop loss yapmak zorunda değilsiniz. Burada kısada altmış üstü pozitif, devamında altmış beş hedef olacaktır. Dediğim gibi çok kısa vade işlem yapanlar bu riski alıp buradan satış yapabilirler. Ancak baktığınız güzel bir trend oluştu. Bekleyip biraz daha bekleyebilirseniz tabii ki yetmiş iki ve seksen seviyelerinde hedefleyebilirsiniz. Önemli olan altmış beş üstü fiyatlamalar.
Bu düşüş trendinin tamamen bize bittiğini gösterir arkadaşlar. yetmiş iki seksen seviyesi hedef olacaktır. Bunun devamında trendde bir bozulma olmazsa orta vadede doksan dört ve yukarı yönlü hareketleri devam ettirebilirse de uzun vadede Nisan ayında, yani iki bin yirmi dört yılının Nisan ayında tepe noktası da uzun vadede hedef fiyat olarak takip edilebilir ki fiyat en son zirvesine çıkmasında da yüzde yüzün üstünde bir getiri sağlamış olur arkadaşlar. Anadolu Isuzu bu şekilde. Cümleten bol kazançlar. Hoşçakalın.